Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Windows onda oluşan masaüstü simgelerinin kaybolma sorununu çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız aşırı derecede düşük. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, yapacağımız ilk işlem masa üstüne geldikten sonra sağ tık yapıyoruz. Görünüme geliyoruz ve buradan masaüstü öğelerini gösteri tıklıyoruz arkadaşlar ve direkt masaüstü simgelerimiz buraya gelmiş oluyor. Eğer sizin bilgisayarım, ağ bağlantıları vesaire, denetim masası gibi böyle ana simgeleriniz gittiyse de yapacağınız işlem tekrardan şöyle sağ tık yapın masa üstüne ve buradan kişiselleştire basın arkadaşlar. Açılan pencerede sol tarafta temalara basacaksınız. Buradan da bakın sağ tarafta masaüstü simge ayarları diye burada bir buton var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Böyle bir yer sizi karşılıyor. Buradan da hangi e, masaüstü simgelerini istiyorsanız, mesela şu an denetim masasını isteyelim. İşte ağ bağlantıları da gelsin. E, uygula tamam diyorsunuz arkadaşlar seçtikten sonra. Tamam dedik. Bakın gördüğünüz gibi masaüstü simgelerimiz buraya gelmiş oldu. İsterseniz de tekrar buraya gelip tiklerini kaldırarak da e, mesela A, A bağlantısını çıkarmak istiyorum. Şöyle tikini kaldırdım. Uygula tamam dedim. A kısmı gitti. Denetim masası gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde e, bu bilgisayarım işte geri dönüşüm kutusunda basitçe getirmiş olursunuz arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. Umarım sorununuz çözülmüştür. Kanalımıza abone olmayı, videonuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.